Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya İzmir Seferihisar'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda gümüş takı ve aksesuar alanında faaliyetlerini gösteren Murat Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Murat Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Murat Bey, bizlere kendinizi tanıtır mısınız?
Ben 42 senedir bu işe emek vermiş bir emekçiyim, atölyeciyim. Şimdi de Seferihisar Sığacık'ta gümüş yapıp gümüş takıları insanlara sergiliyorum.
Evet, Sığacık'ta kale içinde bulunuyor bizim yerimiz. Gerçekten çok hoş takılar var. Dışarıdan da dükkanınızın görünümü de olsun farkını bu alana koymuş. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Her türlü tamirat, aynı zamanda özel kişiye özel takı ve insanların hayallerine kolayca ulaşabileceği ucuz fiyatlı mücevher.
Evet, gerçekten çok hoş burada takılarınız, ürünleriniz bulunuyor. İnsanların zaten kıyafetlerini ve kombinlerini tamamlayacak olan tüm her şey burada mevcut. Peki sizlerin kalitesine değinmek istiyorum. Kaliteniz nedir?
Kalitemiz kullandığımız gümüş, kullandığımız taş ve yaptığımız işçilik. Esas kalitemiz tabii ki verdiğimiz işçilikte.
Buradaki üretim alanı da bazı takılarınız sizin kendi üretiminiz anladığımız kadarıyla.
Kendi atölyemizde çıkıyor, evet.
Sizlerin el emeği değiyor bütün süreçte aslında. Peki buradaki ürün çeşitliliğimiz nedir?
Şu anda ürün çeşitliliğimiz A'dan Z'ye her şeyi bulabilirsiniz bizde. En ufak küpeden en büyük küpeye, otantik dediğimiz renklendirilmiş gümüşten normal parlak rodajlı gümüşe kadar her türlü takıyı bulabilirsiniz bizde.
Peki Murat Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Herhalde kalitemiz ve dürüstlüğümüz.
Kalite ve dürüstlük olduğu sürece zaten ki 40 senedir ayakta kalabilmiş bir firmasınız. Burada da yeni bir oluşum içerisindesiniz. Başarılarınızın devamını diliyorum. Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Sığacık'a geldiklerinde mutlaka bir kere girip bakmalarını tavsiye ederim.
Sevgili Murat Bey'e verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.